Arkadaşlar. Merhaba Rise of Kingdoms sevenler. Şimdi size bugün yeni gelen çark ve vali etkinliğinden bahsedeceğiz. Şöyle ilk önce vali etkinliğini göstereyim. Burada vali etkinliğine seçiyorsunuz. Burada değiştir şeyi var. Atilla veya Maurya ve Saladin'i seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Maurya'yı seçtim. Bu şekilde kasıyorsunuz. Ee, şimdi çarka gireceğiz arkadaşlar. Çarkta böyle üç tane seçenek geliyor. Cengiz Han, Takeda, William. Ee, ben burada William'ı seçtim arkadaşlar. İnşallah çevireceğiz. Hayırlısına bakalım. Neler gelecek arkadaşlar. Önce bir ücretsiz çeviriyoruz. Mısır geldi. İyi başlamadık. Bir tane dört yüzlük çekiyoruz. Aa, sekiz. Harika bir şey. William sen bir tanesin. Evet arkadaşlar. İlk çevirmede sekiz geldi. Çok harika bir şey oldu bu. Harika. Haydi bismillah devam arkadaşlar. Bir beşli çeviriyoruz. Çok şanslı günündeyiz. Abi sekiz daha gelecekti. Ah ah ah. Gel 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 gel. Aa. Bak bir sekizli verdi daha vermiyor. Bak zalim seni zalim. Ah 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 yine kıl payı kaçırdık. Evet arkadaşlar bir tane geldi kafa şu anda. Ee, aslında yirmi beşe kadar oynayabilirim diye düşünüyorum. Elmasım da güzel, yeterli. Evet arkadaşlar bir beşi daha çevireceğim şansımıza. Haydi bakalım. Ah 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 bir sekizi daha gelecekti. Bir heykel güzel. O güzel. iki. Devam. Ah. Güzel. iki kafa geldi. Evet, bir beşi daha çeviriyoruz arkadaşlar. İnşaat geldi. Ah sekiz saat. sekiz saat. Kafa istiyoruz arkadaşlar. Bir sekiz attı ya da artık. Atmaz yani bir sekiz attığı için. Bir beşi daha çevireceğiz arkadaşlar. Güzel. Güzel. Yok. Yok abi yok ya. Bir sekiz attı daha da atmadı ya. Bu kadar olmaz ya. Te.
Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. beş tane buradan kafa alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beşe tamamlayıp beş tane kafa buradan ekstra alacağız. Ee, şu an on altı K elmasım var. Ee, şu an acaba değiştirebiliyor muyuz? Evet, değiştirebiliyormuşuz galiba. Bir, bak, bir dakika. Ee, şimdi şöyle bakayım komutanlara. Evet, Willem gelmiş. Değiştirebiliyor muyuz? Şimdi bunu görelim. Önce ben bunu şey yapmam lazım. Evet, bu yirmi beşi almam lazım. Bakalım. Mantık elmasım var. Ee, bu yirmi beşi almam lazım arkadaşlar. üç kere bile çevirsek iki bin dört yüz yapar. bin altı yüz aynen. Yoksa beşli mi çevirsek diye düşünüyorum. Bence bir, bir beşli daha çevirelim arkadaşlar. Ya daha artık gelmedi yani, bir sekizli verdin daha vermedin ya. Yazık, devam mı gelsin bunun? Normal heykel ver bari ya. Oo, <laughs> harikasın sen Willem. Uğurlu Willem'im benim. İki tane sekiz geldi. Harikasın be koçum. Harikasın sen. Oy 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 oy, kurban olayım sana. Evet, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Willem'i aldık. Ee, yirmi dört tane kafası var şu anda, güzel. Willem'i yarın çağıracağız. Şimdi burada dursun. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra Takeda'mıza geldi. Hemen burada Takeda'mızı değiştiriyoruz arkadaşlar. Takeda'ya geçtik. Aa, burada devam ediyor demek ki burada. Sıfırdan başlamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani ben dedim belki sıfırdan başlar, bir on yapar, beş kafa da buradan alırız ama e, buradan devam ediyoruz o zaman. O zaman bir beşli de Takeda çevirelim. Haydi güzelim. Senden de aynı performansı istiyorum. Bir sekizli senden istiyorum Takeda. sekiz. Bir kafa. Hadi Takeda'm. Yapma be. Takeda biraz şanssız gittik arkadaşlar. sekiz K var şu an. Bir tane daha çevirelim. Beşli. kırk beşe doğru gideceğiz. Bir evrensel iyi. Bir tane daha kafa geldi. Güzel. O normal. Ya ate Takeda kafası ver bana kardeşim. E, güzel. Bu üç tane kafa gelmesi güzel oluyor arkadaşlar. E, şu anda bakıyorum. Takeda'mız kaç tane olmuş? Son dört beş tane olmuştu. Dur bakalım. Bir beşi daha çevirelim şu anda.
Bir sekizi daha yakalarsam harika olacak. Yoksa Takeda'ya kaçırabilirim. Normal evrensel geldi. Bir beşli istiyorum sadece. Bir şey pardon sekizli, ne beşlisi? O üç tane kafa geldi. Bu da güzel ama Takeda'yı çağırmamız lazım. Şu an bir K elmasımız kaldı arkadaşlar. Ee, bakalım Takeda'mız ee, <clears throat> dört tane Takeda'mız oldu. Takeda'yı almaya çalışacağız arkadaşlar. Şu an elmasım da kalmadı ama gördüğünüz gibi. Aa, burada kırk beş yapabiliyoruz. Aynen. kırk beş yapıp burada on tane Takeda alabiliyoruz. Güzel. O zaman e, elmasımızı ha harcamayalım. Çünkü iki gün var. Şey üç gün var. E, ücretsiz iki tane çeviririz. Ondan sonra Takeda'mızı da alırız arkadaşlar. En kötü ihtimal onu alırız buradan. kırk beş çevirmede. Çok güzel gitti. William'dan güzel gitti arkadaşlar. Ee, yalnız Takeda'da beklenen performansı göremedik. Ama güzel bir çark çevirme oldu. William gerçekten sevindirici oldu. Cengiz'le beraber kullanacağız. Cengiz'imiz de az kaldı fullenmeye. Arkadaşlar gecenin üçü, saat üçte ben bu videoyu çekiyorum. Size ulaştırmak için. Ee, umarım emeklerimize karşı beğeni ve abone olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. İyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Bilinçli şekilde oynayalım. İşte bu eski krallıkların böyle bir avantajı var işte arkadaşlar. Bu avantajı ben değerlendirmek istedim. Geldik şimdi validen Maurya'yı da alacağız. Bir tek işte Atilla'mız kalacak. Onu da hayırlısını inşallah. İyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.